Lafı uzatma Selim. Açık soruyorum. Miroğlu'nun Savaş Doğan'dan aldığı para nerede saklanıyor?
Bilmiyorum. Bilsem de söylemem.
Nasıl söylemezmişsin? Bana karşı çıkmanın ne demek olduğunu bilmiyor musun? Bu konuda yeteri kadar tecrübe edinmedin mi?
Kusura bakmayın. Siz de Yusuf Miroğlu'na ihanet etmenin ne demek olduğunu bilmiyorsunuz.
Anlamadım.
Anlaşılmayacak bir şey yok. Miroğlu'na ihanet edilmez.
Yani senin için dünyanın en tehlikeli adamı Yusuf Miroğlu mu?
Hayır. Benim için dünyanın en sevilecek adamı Yusuf Miroğlu'dur. Eğer bugün bu ülkede satılmayacak birisi varsa o da Yusuf Miroğlu'dur.
Çenen kuvvetlenmiş senin Selim Efendi.
İçimden geleni söylüyorum.
Son sözün bu mu?
Yusuf Miroğlu'nu satmam.
Bir kere birini satan her zaman satar. Defol git.
Bu 207 XR modelimiz. En yeni modelimiz. İçi çok rahattır. Bakın.
Oğlum bir daha ara şu Selim'i çabuk.
Sabahtan beri 40 kere aradım enişte. Cebini açacağı yok.
Parmakların mı aşındı serseri? Bir daha ara.
Getirtiriz.
Sanki açacak.
Evet. Gerçekten çok rahat.
Yusuf nerede?
Zeynep Hanım'la buluşacaktı.
İsterseniz diğer modelleri de göstereyim.
İyi. Ben bankaya geçiyorum.
Tamam.
Açmıyor diyecektim ki geldi enişte.
Sabahtan beri neredesin?
Ne sabah abi? 11.30'da çıktım ben buradan.
Nereye gittin?
Ağabey çağırdı.
Ağabey mi?
Sıkıntı bastı beni ya. Yusuf'un Savaş Doğan'dan aldığı paranın yerini öğrenmek istiyor.
Paranın yerini soruyor.
Evet.
<laughs> Allah'ım ya. Paranın yerini değiştirmemiz lazım. Usta aç şunu ya.
Bana yalın bir şey söyle Zeynep. Sorunlarımızı çözebileceğimize ilişkin en küçük bir umudun yok mu?
Hayatında tek sorun ben olsam eminim ki bunu çözersin. Çözebiliriz. Ama senin hayatında Senin hayatında her an hangi sorun nereden gelecek belli olmaz ki. İşte bak, telefonun çalıyor. Kim bilir hangi sorun için seni arıyorlar. Kim bilir hangi belanın eşiğine çağırıyorlar seni. Senin telefonun çalıyor, baksana.
Bakmayacağım.
Bakmayacaksın.
Evet.
Niye?
Bıraksınlar da bir kere olsun kendi sorunumla ilgileneyim.
Hadi be usta. Selim! Dışarı çıkıyoruz, çabuk ol. Odamdan paltomu da getir. Ah be usta, ah be usta. Benimle geliyorsun.
Nereye?
Gidince görürsün, hadi.
İyi.
Sorabilir miyim? Arayan kimdi?
Sabri abi.
Sabri abinin yüzüne telefonu kapattın.
Evet Zeynep. Sabri abiye cevap vermedim. Artık senin için hiçbir şey yapmadığımı söyleyemezsin.
Ya. Böyle dalga geçirmeyi hak edecek ne yaptım Yusuf? Sana bir gün olsun benim için bir şey yapmadın dedim mi?
Zeynep, seninle değil kendimle dalga geçiyorum, kendimle.
Benim bütün şikayetim de bu. Kendin için bir şey yapmaman, benim için değil.
Senin için benim için diye bir ayrım niye var? Bir şey benim içinse aynı zamanda senin için de değil midir? Ya da tam tersi. Neden bir tek kişi gibi olamıyoruz?
Sorun bu mu Yusuf? Bencillik sorunu mu? Daha doğrusu benim bencil davranmam mı?
Sorun ikilik Zeynep, ikilik. Bir olamamak, ortak hayaller kuramamak.
İşte buna deliririm Yusuf. Bunu nasıl söylüyorsun? Senin hayallerin yok ki ortak hayalden söz edelim. Hayalleri olan biri varsa o da benim.
Seni suçlayan mı var Zeynep? Söylüyorum, benim derdim kendimle. Evet, hayal kuramıyorum. Sensiz bir dünya düşünemiyorum ama hayal de kuramıyorum.
Öyleyse yapacak bir şey yok Yusuf. Boşu boşuna zorlayıp durmayalım. En azından birbirimizi kırmayalım.
Seni kırmaktan çok korkuyorum.
Bunu görüyorum. Ama ben seni kırmayacağımdan emin değilim.
Ben sana kırılamam Zeynep. Bu mümkün değil. Ne yaparsan yap kırılamam.
O kadar emin olma.
Kırılamam Zeynep. Kırılabilmem için ne bileyim mesela en azından seni yadırgayabilmem lazım. Oysa bunu yapamıyorum. Çünkü bir kere sen ne istediğini biliyorsun. Ve isteklerinde hiçbir abartı yok. Her kadın önce yuvası için, ailesi için yaşayan bir koca ister. Doğal olan bu.
Ve senin böyle bir hayalin yok. Üstelik hiçbir zamanda olmayacak. Bunun da bir tek açıklaması var Yusuf. O da ortada bir aşkın olmadığıdır. Daha doğrusu Zeynep'in tek taraflı bir aşkla tükenip gittiğidir.
Zeynep, eğer seninle ilgili duygularım aşk değilse, ya aşk diye bir şey yok ya da bende böyle bir yetenekten eser yok.
Bu açıklaman bana hiçbir şey ifade etmiyor Yusuf. Seni tanımasam bu söylediklerin terk etmek için bahane arayan bir erkeğin lafları deyip keserim. Ama inanıyorum ki senin kumaşında sahtekarlığın zerresi yoktur. Kafan mı karışık, yüreğin mi bilemiyorum. Kalkalım Yusuf. Kalkalım, böyle konuştukça duygusal olarak senden uzaklaşmaktan korkuyorum. İşte ise bu kadar kalsın bende. İzninle.